Ah Karagöz'üm, yar bana bir eğlence medet.
Başka laf bilmiyor mu yahu bu adam?
Ah Karagöz'üm gel, ne çok oldu seninle sohbet edeli.
Allah'ım bu benim hangi günahımın bedeli? Edelim Hacivat'ım edelim, buyur geldim. Buyur, buyur.
Ah Karagöz'üm, iki gözüm, dostların en güzeli.
Allah Allah, acaba bu neyin gazeli? Söyle Hacivat, ne istiyorsun?
İstiyorum hep mutlu olsun, gönlün hep hoş olsun.
Akşam akşam yine boş yapıyorsun.
Ah Karagöz'üm, o nasıl söz?
Vallahi ben bu sözü yeni duydum. Senin gibilere tam uyuyor, hoşuma gidiyor.
Bak şimdi darılırım ama.
Ah nerede o günler ama.
Bak sana yeni bir iş buldum.
Hayda yine mi yahu? Senin bulduğun işlerden hayır gelmiyor Hacı Cavcav.
Bu öyle değil, tam sana göre.
Hadi bakalım bunun altından ne çıkacak?
Yahu altında bir şey arama.
Üstünde mi arayayım?
Yahu bak bu iş tam sana göre. Bu iş için güçlü kuvvetli olmak lazım.
Evelallah.
Ha sonra tuttuğunu koparan biri olmak lazım.
Tutarsam ümüğünü koparırım evelallah Hacivat.
Yahu benim değil adam.
Söyle o zaman iş ne onu söyle.
İş bir emniyet işi.
Ney?
Emniyet işi, emniyet işi.
Yahu Çince mi konuşuyorsun anlamıyorum. Emniyet işi, emniyet işi.
Yani koruma.
Korumuyorum.
Yahu iş koruma, koruma.
Kafana yumruğu korum ha. Ne diyorsun koruma, koruma. Anlamıyorum işi anlatsana.
Emaneti koruma.
Emaneti koruma. Tamam korumam.
Hayır, koruyacaksın.
E koruma diyorsun.
Hayır, koru. İş emaneti koruma.
Yahu koruyayım mı korumayayım mı onu söyle be adam.
Yahu koru. Senin görevin koruma.
Benim görevim koruma.
Evet, sana bir emanet verecekler.
Aman bana et mi verecekler?
Et değil, emanet.
Ha emanet.
Sen de onu koruyacaksın.
Kimden koruyacağım?
Herkesten.
Neden?
İş bu, anladın mı?
Anladım herhalde. Hacivat bu emanet nedir acaba?
Onu ben de bilmiyorum.
Ha, biri almak isterse ne yapacağım?
Vermeyeceksin.
Israr ederse?
Sen de ısrar edeceksin. Emanete hıyanet olmaz.
Hiç duymamıştım yahu.
Neyi?
Hıyar eti. Sulu olur herhalde.
Hıyar eti değil yahu, hıyanet. Yani ne olursa olsun sana emanet edilen şeyi koruyacaksın.
Ya zorla almak isterlerse?
Karşı koyacaksın Karagöz. Onun için bu işi sana söyledim. Güçlü kuvvetli biri olacak ki birileri zorla almak isterse karşı koyabilsin, direnebilsin.
Ne yapsın?
Direnebilsin.
Uzak mı iş yahu?
Neden yahu?
Dedin ya trene binsin.
Tren falan yok.
Yürüyerek mi gidecek ya? Uzak olmasın o zaman.
Yahu direnmek, karşı koymak.
He anladım. He anladım da ya bunlar iki kişi olursa?
Ah Karagöz'üm, senin kaç kolun var?
İki. Gerçi biri gözüküyor ama.
Bunlar kaç kişi?
İki.
Yani?
He.
Önemli olan sen emaneti koru, ne gerekiyorsa yap.
Anladım anladım da bunlar 3 kişi gelirse?
Ah Karagöz'üm, evelallah sen 3 kişiden mi koruyamayacaksın bir emaneti?
Korurum korurum da bunlar 4 kişi gelirse ne yapacağım?
Gerekirse canın pahasına koruyacaksın, kimseye vermeyeceksin.
Ya biri isterse döverim ben bunu, istemez.
Yahu gerek yok, uyaracaksın önceden sözle.
Nasıl yapacağım onu ya? Uyaracağım.
Önceden sözle.
Hiç böyle şey duymadım yahu.
Ne duymadın Karagöz?
Önce dansözle adam mı uyarılır?
Yahu dansöz değil, sözle sözle.
İyi tamam, Allah tamamını erdirsin.
Ne diyorsun yahu?
Sözle sözle demedin mi?
Evet.
Sözledim ben de, Allah mesut etsin.
Yahu bunun neyini anlamıyorsun? Önce sözle ikaz edeceksin.
Anladım.
Sonra ısrar ederse bir daha sözle.
Olur mu yahu? İki kere sözlenmez aynı kişi.
Yahu baktın olmuyor. O zaman emaneti korumak için ne gerekiyorsa yaparsın.
Döverim olur mu?
Olur. Çok ısrar ederse emaneti ve kendi canını korumak için ama.
Anladım. Emanet ne?
Bilmiyorum. Altın olabilir.
Ney? Olur mu yahu?
Ne olacak yahu? Altında ne var?
Altımda don var.
Yahu senin demiyorum.
He senin altında da don var.
Yahu değil.
Yahu nasıl değil işte, yeşil don, toman görüyorum.
Yahu altın para.
He, para mı emanet edecekler? İyi, onda bir şey yok, korurum.
Yok Karagöz, sen yapamayacaksın bu işi.
Yaparım yahu.
<laughs> Yok yahu, seni heveslendirdim ama şimdi seni haydutlar gelirse alırlar parayı senden. Sonra da arada ben kalırım.
Gel yahu, evim açık sana.
Ne diyorsun yahu?
Arada ben kalırım diyorsun ya.
Yahu öyle değil. Ben buldum ya şimdi bu işi. Sen bu parayı kaybedersen sonra bana demezler mi? Bize ne biçim adam bulmuşsun diye.
Öyle mi derler?
Derler tabii. Bak iş ciddi bir iş. Sen daha benim dediğimi zor anlıyorsun.
Hacivat, ben parayı öyle bir yerime saklarım ki kimse bulamaz.
Yapma yahu, neresiymiş arası?
Söylemem. Bak şimdi ben sana söylemeden saklayayım, bulursan tamam, işi başkasına ver.
Tamam yahu, anlaştık.
Sen bakma ama ben saklarken.
Tamam bakmıyorum, sakla.
Hacivat.
Efendim?
Bir sorun var.
Neymiş? Bulamadın değil mi saklayacak yer?
Yok, saklamasam da bulamazsın.
Neden yahu?
Çünkü benim param zaten yok.
Al iyi, al şu parayı sakla.
Aa iyi yahu. Bu kadar az paraysa saklarım, sorun değil, aldım bu işi.
Evet yahu, o para az oldu. Onu herkes saklar. Al bunları da. Heh, bunları sakla da görelim.
Yahu daha yok muydu Hacivat?
Yok vallahi bütün param bu. Bu az para değil yahu.
Ben işi alırsam bu kadar para kazanır mıyım?
İşte hemen hemen bu kadar.
Bakma, saklıyorum.
Tamam bakmıyorum.
Sakladım.
Heh, hadi bakalım ben haydutum.
Ak mı kara mı?
O ne yahu?
Ben dutum demedim mi yahu?
Haydut haydut, sökül bakalım paraları.
Geri dur haydut, yaklaşma.
Yahu arayacağım üstünü.
Yaklaşma. Dum dum çıkıdak dum çıkıdak çıkı dum dum çıkıdak dum çıkıdak.
Ne yapıyorsun be adam?
Dum dum çıkıdak dum çıkıdak taka dum dum çıkıdak.
Ne yapıyorsun Karagöz?
Seni önce dansözle uyarıyorum.
Yahu saçmalama be adam, rahat dur, üstünü arayacağım.
Bak şimdi de seni sözle uyarıyorum. Yaklaşma, vururum ha.
Yahu üstünü arayacağım ya.
Aratmam, yaklaşma.
Yahu gelsene be adam.
Olmaz, emanete hıyanet etme. Yaklaşma, döverim bak.
Yahu para benim param.
Fark etmez. Emanete hıyanet edemem Hacivat. Bu parayı bana sen verdin. Emanet bu.
Yahu ben kimim?
Haydut. Dum dum çıkıdak dum çıkıdak tıkı dum dum.
Yahu dur be adam, ver şu paraları, tamam istemiyorum.
Geri dur, al sana.
Yahu ne yapıyorsun?
Bir dansözle uyardım. İki köçek, üç de kötek. Al sana.
Ah ne yapıyorsun be adam?
Git buradan, gitmezsen canın pahasına koruyacağım parayı.
Yıktı perdeyi, eyledi viran, gidip sahibime haber vereyim hemen.
Dalga geçiyor bir de benimle. Önce iş buldum diyor. Sonra da senden olmaz diyor. Bak gördü, oluyor muymuş olmuyor muymuş. Hem işten alacağım para kadar da para aldım. Hadi bana eyvallah. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.